Merhaba sevgili yaylar. Bugün 12 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün normal günlere göre biraz daha az hareketli olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Şartları bugün zorlamamaya çalışın. Biraz daha uyumlu davranın. Sessiz, sakin bir gün geçirmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Başak Burcu'nda ilerleyecek ve güne düzenli, titiz ve çalışkan enerjiler veriyor. Detay gerektiren işlerimizle, birikmiş işlerimizle ilgilenebileceğimiz bir gündeyiz. Günü verimli bir şekilde değerlendirebiliriz. Ay gün içerisinde birçok açı yapacak bugün. Özellikle sabah saatlerinde ilk önce Jüpiter'le ve Satürn'le sekstil açı yapacak. Dolayısıyla çevremizden de çeşitli yardımlar alabileceğimiz, destek bulabileceğimiz, aile üyelerimizle iyi ilişkiler kurabileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Özellikle detay gerektiren, analiz gerektiren, hesap gerektiren işleri bugün kolaylıkla halledebiliriz. Ay Neptün karşıt açısı öğle saatlerinde biraz bazı konularda dalgınlık ve yanılgılara açık bir durum oluşturabilir. Ancak Satürn'ün ve Jüpiter'in destekleyici konumu çok da fazla sorun çıkmasını engelleyecektir. Akşam saatlerinde Ay Plüton'la üçgen açı yapıyor. Güçlü ve güvenli hissedebileceğimiz saatler olacak. Çevremizdeki kişilerden, aile üyelerinden, güç ve otorite sahibi kişilerden önemli yardım ve destekler bulabiliriz bugün. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.